Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar, ben Sümük sizlerle yepyeni bir Skywars serisiyle karşınızdayım arkadaşlar. Arkadaşlar bugünkü konumuz YouTube'u bıraktım mı diye bir konu. Abi bir yıla yakın bir zamandır ki video atmıyorum kanala. O yüzden beni kusuruma bakmayın. Atmamın da bir sebebi var, onları size söyleyeceğim bu videoda. Arkadaşlar okullar başladı biliyorsunuz. Başlamıştı. Şimdi şu an bitti. Ben de bilgisayarı açtım. Arkadaşlar nasıl söyleyeyim? Nasıl söyleyeyim? Bekleyin, unuttum. Okullar başladı. Ben bilgisayarı kapatmak zorunda kaldım. Okullara falan çalışıyordum. O yüzden YouTube'a da ara vermek zorunda kaldım. Ve böyle gitti. Sonra ben şimdi okullar bittiği için yeniden bilgisayar açtım. Allah, arkamda birisi var. Hop, bunu giyeyim. Bekleyin la. Konuşamadım. Kapatmak zorunda kaldım ve YouTube'a da ara vermek zorunda kaldım bilgisayar olmadığı için. Neden telefondan videolar çektiğimi söylemezseniz. Telefondaki videoların çok kötü olduğunu ve böyle hiç izlenmediğini düşündüm. Bilmem doğru muyum yanlış mıyım, o yüzden. Oha, koruma 5 çıktı. Bu arada bu server'ın IP'sini aşağıdan bulabilirsiniz. Abi biliyor musunuz? Hypixel'in aynısı ya valla. Valla Hypixel'e çok benziyor. Ne iksiriydi? Kuvvet. Bırak. Bir dakika. Bu bölümü tek bölümlük tutacağım. Çünkü bu açıklama videosuydu. Her gün video gelebilir. Bilmem zamanım olduğuna bakıyor. Şimdi oyunumuza geçelim değil mi? Hadi bay bay. Ve cici galiba. Ya bu kadar basit bitmemeliydi ya. Cici. Tam bir oyuna girelim. Bakayım kaç kişi var. Görüyorsunuz mu? Hypixel'deki bu şeyi yenilsem de atacağım. Ve başlasın bakalım 20 saniye. 20 saniye beklersiniz değil mi siz? Sizi minnoşlar. İnşallah sesim iyi geliyordur. Mikrofonun şu an şeyinde kaldığını gördüm arkada. Canlı yayındayım Görkem Erdemli. Buradan Görkem Erdemli'ye selam söylüyorum. Bu server'ın tek sıkıntısı var. Bazen oyun başladığında atabiliyor. Sonra bir nedenle herkesi atıyor. Herkes şey yapıyor böyle şortla falan. Herkes gelişmiş halde. Çok güzel setler falan çıkıyor. Ama oyundan atıyor ve giriyor adama.
Ama çok güzel server. Premiumsuz bir de. Aşağıda IP'si var. Girin oynayın. Siz de çok güzel yani. Bak hiçbir şeylik yok. Reklam yok. Vallahi hiçbir şey yok. Belki de adam beni tanımıyordur. Tanısa da ne olacak zaten. Vallahi sevdiğimden yana bu şeyi söylüyorum. Ne var lan? Allah aşağı düştüm. Tamam. Bir el daha mı girsek? Bilmem. Yok ya, bitirelim. Bir lobiye gidelim. Bir server'a da bakalım, size göstereyim. Yok. Ya, lobiymiş la. Ben bir Türk'ük la. Ve jet. O jet. Uçur beni jet. Bakın PUBG gelecek bugün. Bugün gelmesi lazım. John John var. Ama 1.12 server. 1.11. Skywars ve The Bridge var. The Bridge videosunu istiyorsanız aşağıda videoda deli bir like bekliyorum. Ve YouTube'a geri dönmemin şerefine de bir like patlaması. Evet, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Video beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın ve bye bye.